Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım. Kazım ne yaparsa yapsın Suna'yı evlendirmeyi başaramayacak arkadaşlar. Fuat ve Suna yakınlaşmaları başlayacak. Seyran ve Ferit ilerleyen bölümlerde bir yatakta uyuyacaklar arkadaşlar. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Video analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.